Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere yumuşacık güzel bir pankek yapacağız. Ayrıca bir de cupcake yapacağım. İçerisine de spangle kıvamında çikolata koyacağım. Aslına bakarsanız koydum. Fakat kullandığım çikolata biraz yüzde seksen kakao içerdiği için kakaolu kekle birlikte bütünleşti. Önceki yapmış olduğum yumuşak çikolata kıvamını vermedi ama lezzet gerçekten doruktaydı. Onu sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir ziyafet çekeceksiniz kendinize. Öncelikle kekimizin içerisine yumurtamızı, şekerimizi koyup çırpıyoruz. Yağını ve sütünü ekledikten sonra iki tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilin ekliyoruz. Çırpıp kaplarımızı, yağladığımız kaplarımızın içerisine bir miktar koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra içerisine kakao ekleyip tekrar çırpıyoruz ve kaplarımızın üzerine ilave ediyoruz. Ben aralarına gördüğünüz çikolatadan ekledim. Oldukça fazlaydı. Buzluktan çıkarmıştım. Fazla fazla olsun dedim ama içeriği yüzde seksen kakao olduğu için kakaolu kekle birlikte bütünleşmiş çok farklı güzel bir nüans oluşturmuşlar. Hepsini koyduktan sonra onları güzelce fırına koyuyoruz. Cupcake'lerimiz fırında iki yüz seksen derecede yirmi dakika pişerken kalan keklerimizi de arkadaşlar küçük küçük pankek yapacağız. Aslında amacım bir kişiye göndermekti. Onu da hallettim ben. İkişer kaşık, üçer kaşık koyuyoruz. Ne kadar büyüklükte istiyorsak. Bu en son kalan tek de onu da yaptım. Arkalı önlü biraz pişirdikten sonra pofuduk pofuduk güzel pankeklerimiz oluyor. Yumuşacık, tam da kıvamında. Ben aralarına kayısı reçeli sürdüm. Taze yaptım biliyorsunuz. Üzerine de biraz krema döktüm. Arkası önü şu anda zaten birazdan test edeceğiz arkadaşlar. Kıvamını göstereceğim size. Kayısıyı koyduk arasına, e, kapattık. Üzerine isterseniz pudra şekeri dökebilirsiniz. Ben biraz krem, krema döktüm. Bunun aromasını çok beğeniyorum ben. üç marketlerden bulabilirsiniz. Hani klişe olmasın diye. Kayısıya da yakıştığını düşünüyorum. Size bir de doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir dokusu var pankekin.
Arkalı önlü gayet güzel pişmiş. Biraz kakao, biraz beyazdan karışık çıkmış bu. Kalan tepsimin, tabağımın, kardığım tabağımın içerisinde ne varsa onu dökmüştüm. İç dokusuna da bakalım. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Çok da sıcak şu an, elime aldığımda da çok sıcak. Kekin en güzel hali dediğim şekli bu. Gördüğünüz gibi her yeri gayet güzel pişmiş. Burayı da ayıralım. Daha rahat görürsünüz. Yumuşaklığı olsun, tadı lezzeti gayet güzel. Yapan arkadaşlarıma afiyetler olsun diyorum.